ODTÜ Gençlik Parkı bana bir sürü dost kattığı gibi kendi sınırlarımı keşfetmemi de sağladı. Bu yüzden bunda katkısı bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Aslında biraz klasik olacak ama ben buradaki herkese çok teşekkür ederim. Hepsi bana öyle güzel şeyler kattılar ki. En başta Yıldırım Hoca ve Nazlı Hoca ve tüm arkadaşlarım. Bana kendim olmayı ve kendim olduğum gibi güzel olduğumu öğrettiler. Hepsine teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Hem buradaki öğretmenlerime hem arkadaşlarıma. Ben burada kahve yapmayı öğrendim. Çok basit ve gündelik bir şey ama e, benim öğrenebileceğim en güzel şeylerden birisi. Çok hoş. Yani buradaki aile ortamı çok hoş ve insanlara böyle şeyler katmaları da çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Sadakati ve saygıyı öğrendim ben burada. Sevmeyi ve sevilmeyi. Ve en önemlisi de kendimi sevmeyi öğrendim.
Ben ODTÜ'de hayatın demo sürümünü yaşadım ve ODTÜ sayesinde artık tam sürüme geçmek için hazırım.
Benim hayallerim vardı. Bu ülkeyi kurtarmak, bu ülkenin başına gelip iyi işler yapmak istiyordum. Bu benim hayalimdi ama burada daha gerçekçiliğe dönüştü. Ve bu gerçekçilikle daha büyük işler başarabileceğimi düşünüyorum. Siz de tabii arkamda olursanız.
Ben ilk başta bütün arkadaşlarıma ve öğretmenlerime teşekkür ederim. Ben burada dataları evlendirmeyi öğrendim. <laughs> Teşekkür ederim Yıldırım Hocam.
Biz burada ne öğrendik? Biz burada çok şey öğrendik. Mesela ben tuvalet temizlemeyi öğrendim, çiçek satmayı öğrendim, kahve yapmayı öğrendim. Onun dışında Yıldırım Hoca'yla bir dost olmayı öğrendim. Benim için en büyük başarı oydu.
Bize bir aile kazandırdı. Ee, yani bir yerden sonra bir anda bakıyorsunuz ki parkın bir yerinde yemek yapan, birbirine yemek dağıtan, birbirini ağırlayan, e, mutluluğuyla mutlu olan, üzüntüsüyle üzüntü olan bir topluluk oluşmuş ve bu size çok aile gibi geliyor.
Ben burada pes etmemeyi, inandığım sürece başaracağımı öğrendim. Her
Çünkü hayatla ilgili çok şey öğrendim. En kolayından söylemek gerekirse bir şeyler satmayı öğrendim, bir şeyler pazarlamayı öğrendim. Kendi becerilerimi öğrendim. Ee, buradaki arkadaşlarım, ailem ve öğretmenlerim bana dürüstlük, cesaret gibi kavramları öğretti.
Ailem dışında mutlu, huzurlu ve güvenli hissettiğim tek yer burası. Burayı yaratan herkese çok teşekkür ederim.
Ee, ben burada kendi ailemden daha çok zaman geçirdim. Buradaki arkadaşlarımı ailemden daha önce koydum belki. Ben burada yerinde patates, yerinde aşçı, yerinde savaşçı. Ben burada kendim gibi yaşamayı öğrendim. Teşekkür ediyorum.
Mezunsunuz gençler.